Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlere Yoda'nın türü hakkında bilgiler vereceğim. Türünün adı ve gezegeni bilinmiyor fakat Mandalorian'ın ikinci sezonunda öğreneceğiz gibi duruyor. Türün üyeleri normal insan boyunun altında en fazla 70 cm olmakla birlikte yüzlerce yıl yaşamaktadırlar. Fakat türün bilinen tüm üyeleri Jedi olduğundan ve tüm Jedi'lar normal bir canlıdan daha uzun yaşadıkları için bu türün normal üyelerinin kaç yıl yaşadığı tam olarak bilinmemektedir. Türün elfvari kulakları, geniş alınları ve alınlarında matematik defteri sayfasına benzer şekilleri vardır. Türün bilinen üyeleri Minch, Otek, Vandar Tokare, Yaddle, Yoda ve The Child yani Baby Yoda'dır. Bu arada şunu da söyleyeyim, canon olanlar sadece Yaddle, Yoda ve Baby Yoda. Evet arkadaşlar, ne yazık ki bu tür hakkında bilgilerimiz sadece bu kadar. O yüzden daha fazla şey söyleyemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa oldu fakat ne yazık ki bilgilerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.